Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oh. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşlar yeni sürümde bakın. Ben göstereyim size. Gösteremiyorum ki. Arkadaşlar yeni sürüm 1.19 nokta yok 1.19.024 arkadaşlar. Bakın şu turuncu daireyi takip edin. Bu sürümde arkadaşlar hepinize bir tane mod göstereceğim. Evet, sanırım biraz hastalandım, bilmiyorum. Dünyalarım gitti mesela yeni sürümde. Kaynak paketlerine geliyoruz arkadaşlar. Burada nerede bu mod? Ha, ben açmıştım en son. Etkinlerden arkadaşlar şurada devre dışı bırakalım. Bakın. Burada yok. Burada yok. İlk önce geliyoruz arkadaşlar. En üstte gözüküyor ya da en altta. Bunu indirilmesini de göstereceğim arkadaşlar. Etkinleştiriyoruz bunu. Sonra buraya zaten burada etkinleştirmiş ama bende böyle oluyor. Sizde olmayabilir. Yani. Sonra burada hayatta kalmada gidiyor ama evet, ben hayatta kalmada gidiyorum. Ve şu anda giriyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır da video atmıyordum. Ve ben sanırım biraz hastalanıyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kahretmesin. Lan.
Arkadaşlar cidden hasta oluyorum sanırım. Burnum aktı az önce. Bu kadar olmaz ya. Ha, girdik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere ben bu modu oynamıştım. Her yerde arkadaşlar yani şu bakır golemlerden var arkadaşlar. Gelsin şu bakır golem. Bakın gördüğünüz üzere size zarar verecek bütün canlıları arkadaşlar yani koruyor. Bildiğin sizi koruyor yani. Aynı şey golem gibi. Ama mesela demir golem yaptınız, spamladınız. Onu vurduğunuzda evcilleştirirseniz bu golemi, bakın bu bakır golemi evcilleştirirseniz vurur. Benim evcil bir tane bakır golemim vardı. O burada sanırım. Tasma var. Bir oturtturabiliyoruz arkadaşlar. Bakın otur diyoruz. Oturuyor böyle. Çok iyi bir mod. Vursak bile bize saldırmıyor. Aa, paslandı. Arkadaşlar paslanınca, çünkü bunlar Minecraft'ın normalde gerçekten eklenecekti. Ama kazanamadı. Alaylar kazandı onu yani. Şunlar kazandı. Şunlar. Ben bunları hiç beğenmedim ya. Doğru düzgün eşya bile getiremiyorlar. Neyse. Konumuz değil. Ben bu paslanınca arkadaşlar bunun yanına gidiyoruz. Bir dakika. Bunun yanına gidiyoruz. Allah Allah. Şöyle bir alanı çektiğimizde arkadaşlar kırıyoruz burayı. Bunun yanına böylece gideceğiz şimdi. Bu buraya gelsin. Heh, tamam. Girdiğimizde içine Allah'ım yarabbim. Yani şimşek çakacak arkadaşlar üzerine. Ben bunu kaldırayım. Ayakta dur. Gel bakayım buraya başım. Şimdi ben bunu düzelteceğim arkadaşlar. Şurada bir tane alanımız vardı bizim. Nerede o? Gir şuraya.
Gel bakayım, hadi gel. Allah Allah, gelmiyor. Dur arkadaşlar, size göstereceğim. Neden Game Mode 1'e geçmiyorsun diyenler olabilir ama. Aa, ben Game Mode 1'e geçiyorum arkadaşlar. Bir alan yapacağım şimdi. Arkadaşlar tekrardan geldim. Çok burnum akıyor. Şimdi ben burayı bir tanesini kırıyorum. Gelsin bu bakır golem. Nerede? Evet, tamam. Şurayı kırıyorum. Şurayı kırdım. Girecek şimdi buraya içine. Gir bakayım. Gir, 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 gir. Dur. Beni kaybetme ulan. Otur. Gel şuraya, gel hadi ya. Yağmur yağıyor. Daha çok paslanacaksın. Arkadaşlar bu zamanla paslanıyor. Zamanla. Şimdi biz bunu nasıl durduracağız göstereceğim size ama slime'lara gidiyor ya bu. Allah Allah. Nerede bu? Heh. Gel bakayım. Gel. Gel, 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 gel. Hadi gelsene ulan. Bir dakika, bir dakika. Mesela ben buraya bir tane şey spam edeyim. Ona gelsin. Sokacağım sonunda buraya. Nerede bu bakır golem ya? Of. Çok uğraştırıyor. Şuraya sokmamız lazım onu. Hareket içinde. Şimşek çaktıracağız.
Nerede o? Burada. Gel. Gel şuraya. Dur. Ya abicim gel şuna şuna. Otur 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 otur. Anam. Oha ya. Evet tamam, şunu şöyle çekelim arkadaşlar. Otur şurada, otur. Otur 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 bakayım. Otur şurada yetermiş zaten. Ya söyleyemedim ya. Tam da video anında söylüyorum ya. Bir kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne geliyoruz. Evet, video bu yüzden uzun sürdü ya. Bunu geliyoruz bunun oraya. Yani oyun modunu normale tekrardan alacağım. Şimdi bu komutu yazıyoruz arkadaşlar. Bakın dikkatli bakın arkadaşlar. Summon bakın şurada gözüküyor. Şu komut arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yazıyoruz. In alt bol. Bunu bu kadar arkadaşlar. Tıkladığımızda lan arkadaşlar evet bir sıkıntı çıktı. Benim golemin canı çok azmış. Öldü. Arkadaşlar tekrardan geldim. Bakın. Annem <laughs> seslendi de. Şimdi şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Ben bunu anlamış değilim. Tabii siz anlar mısınız onu bilmiyorum. Şimdi bunu spamladığımızda sit diye bir buton var ve bu site bastığımızda sadece üstüne gidiyoruz ve hiçbir şey yapamıyoruz. Nereye giderse oraya. Acaba şöyle mi? Şimdi bunu arkadaşlar nereden aldınız dersiniz. Şuraya geliyorsunuz. Aşağıda zaten bakır golemi gösteriyor İngilizce olarak. Balkabağı giyince mi dedim de. Lan nereye götürüyor tempo hızlı? Acele mi var kardeş? Hı? Abi çok uzağa götürdüyse öldüren şey yaptı. Arkadaşlar bunlar paslanmış arkadaşlar. Bir tanesi çok paslanmış.
Aşırı yavaş ilerliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bunu evcilleştirsek. Aa, canı yükselmiş arkadaşlar. Evcilleştirelim. Otur bakayım. Aferin. Şimdi aslına gelelim. Arkadaşlar bunu bakır alarak, bakın demir değil bakır külçesi alarak evcilleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi nerede bu? Heh. Gel ama ya. Her yere gidip gelip duruyorsunuz. Bu modu yaparım yani yapacağı işi. Allah Allah. Gel bir şuraya. Ben bir sabah yapayım arkadaşlar şurada. Neredesin, şuraya gel. Ne kadar hızlılar ya. Hızını nasıl yani uyuya mı kaldın bilgisayarın başında? Hızı niye bu kadar fazla? Ya başlayacağım. Sinir oldum ya. Heh, sonunda. Arkadaşlar bu burada duruyor böyle. Buna bir şey yapabiliyoruz. Siz durun ya. Arkadaşlar ikide bir bunu çekelip çekilip duruyorum. O yüzden bir like atmayı unutmayın ya arkadaşlar. Nerede benim evcilleştirdiğim bu? Gitti mi lan? Yok, gitmiş. Arkadaşlar bakın iki tane evcilleştirdiğim var. Bir tanesi böyle bayağı paslanmış gitmiş böyle. Bir tanesi böyle dap yepyeni, daha paslanmayı bırak hiçbir leke bile yok. İşte bunlar arkadaşlar şimşek çaktırınca şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Bir dakika. Mesela bunu ayağa kaldırdım.
Ayağa kalk. Bağla diyorum. Kafasına böyle bağlıyor arkadaşlar. Nasıl böyle gezebiliyorsunuz? Komutu yazarak arkadaşlar şimşek çaktırıyorsunuz. Ama canını az olmamasına dikkat edin. Eğer az olursa şimşek çakar, ateşden ölebilir. Şimşek çakması da değil arkadaşlar. Yanındaki ateşten ölebilir. Biz şimşek çakınca hasar da yiyoruz. Ateşten de hasar yiyoruz. Şimdi ben mesela buna şimşek çakacağım. Bu kardeşimiz. Hop, hadi git bakayım şuraya. Git. Git. Şunları kapa. Hadi git. Haydi bakalım. Şimdi bunun içine giriyoruz arkadaşlar şöyle. Uçmayı bırakalım. Sonra buna biraz besleyelim. Besleme tuşu arkadaşlar şunun oluyor. Ham bakırı alıyorsunuz. Şurada ham bakır. Şöyle alalım. Bir de. Bunu yaptığınızda besleme tuşu çıkıyor. İstediğiniz kadar besleyebilirsiniz. Canı yükseltiyor arkadaşlar besleyince. Şimdi mesela şimşek çaktıracağız. Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Burnum akıp akıp duruyor. Summon. Ben ekranı şuradan çekeyim. Bir dakika, yanlış yazdım. Şimşek çaktırdığımız arkadaşlar düzeliyor. Gördüğünüz gibi. Dedemden bir topudan oldu. Vursanız bile bir şey yapmıyor. Evcilleştirince ama. Mesela kapışalım arkadaşlar. Game 0 alıyorum. Normale alıyorum. Hatta dur, bunları çok kolay alayım. Bunlar saldırmasın. Şurada toprağımızı alıyorum. Sonra buraya bir arena yapacağım arkadaşlar. Küçük minik bir arena.
Arkadaşlar bunlar bildiğiniz alev gibi dolaşıyor etraflarda. Evcilleştirmediğiniz sürece. Evcilleştirirseniz yine dolaşmaya çalışır ama size doğru gelir hep. Evet, koyalım. Ben de dün akşam indirdim arkadaşlar bunu. Bizim evcilleştirdiğimiz kişiler gelse bile bize doğru koşuyor yani. Çok saçma. Otururken nasıl gelebiliyor? Mesela köpeği bizim evcilleştirdiğimiz kurta vurdunuz mu? Şey oluyor. Biz bak birisine vurduğumuz mu ona doğru gidiyor. Ama oturtturduğumuz mu gidemiyor. Bu mekaniği ayarlamamış. Mekanik, evet, söyleyemiyorum. Açık diyelim. Yağmur yağması zaten olmaz. Evet, golemi koyalım. Ne yapalım? Çok kolaydan çekmiş miydik? Ne ara 19 dakika geçti ya. Arkadaşlar ben birazdan bunu indirmesini de göstereyim. Bir kapışma kapı. Aa, saldırmıyorlar arkadaşlar. Ama ölünce böyle külçe düşürüyorlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir tane uygulamadan indirdim bunu. Tabi uygulama derken de bunun bildiğimiz uygulaması. Bildiğim Vopar golem, yani bakır golem üstüne yapılmış bu uygulama. Bloğumuzu koyalım, çıkalım. Şimdi ben bu haritadan çıkıyorum arkadaşlar. Hadi çık. Videoyu durduruyorum ve Play Store uygulamaya giriyorum. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. Arkadaşlar şuradan hastayım yani, biraz kötü çıkabilir sesim. Cidden hasta olduğumu öğrendim. Yani çünkü bayağı burnum akıyor. Şurada arkadaşlar buraya yazıyoruz. Copper Golem Mod. Şunu yazıyoruz arkadaşlar. Şunu. Şunu yazdıktan sonra aşağı bakın, en üstte buna tıklıyoruz. Bakın şurada. Şurada. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle fotoğraflar var. Yükleye basıyoruz arkadaşlar. Tabii ben normalde yükledim. Ona yükleye basıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, burada bu silmem lazım.
Geldim arkadaşlar. Yüklenmiş mi? Ve yükleniyor. Evet arkadaşlar, aç butonuna bastınız mı? Yanlışlıkla tablete tükürdüm. Yani öyle tükürmek bir konuşuyor. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Yükleniyor. Ben normalde indirdim de sildim arkadaşlar. Çünkü modu yükledikten sonra silmeniz yani lazım. Ama modu yükledikten sonra Open Game, yani oyuna girin diyor. O yüzden böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani oyuna girmezseniz modu yükleyemez. Böyle bir şey. Şimdi buraya yazıyoruz. Hatta direkt ben addons'a tıklayayım. Şurada arkadaşlar, ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Şurada bir dakika, üstüne tıklayayım fotoğrafına. Copper yani bakır golem arkadaş diye bir modu var. Bu kadar paslanma seviyeleri var. İlk tertemiz, sonra biraz paslanmış. Sonra bayağı paslanmış, sonra iyice gitmiş. Çok paslandırmayın, hareket edemezler. Arkadaşlar böyle modlar var. <clears throat> Bugün de böyleydi arkadaşlar. Hepinize güle... Bir dakika ya. Şunu şöyle yapmam lazım. Hepinize güle güle arkadaşlar. Bay bay.